Gündemde bir şey varsa bazen birkaç gün, bazen birkaç ay bütün herkes onu konuşuyor. Bugünlerde de gündem fenomenler, influencerlar, ünlüler ve tabii ki bunların hepsinin ortak noktası para. Ama sadece biz bunları konuşmuyoruz, bir suç olayını konuşuyoruz. Kara para aklamak, vergi kaçırmak, şimdilik iddialar böyle. Fakat biz bu lafları doğru kullanmıyoruz bana göre. Fenomen ne demek? Influencer. Kim uydurdu lan bunu? Ünlü ünlü, bilinen kişi. Ünlü olmak için kaç kişinin sizi bilmesi lazım? Aa, soruyorum bakayım, söyleyin. on kişi mi? on milyon kişi mi? yüz milyon kişi mi? on milyon kişinin bildiği biri yüz milyon kişiye göre ünsüz mü? Şimdi bunları anlatacağım. Hep beraber bu konuyu şöyle bir gündemimize getirelim. Ama ne yapıyorsunuz? Önce şuradan bir abone oluyorsunuz. Yorum yapıyorsunuz. Beğendiğiniz videoya like atıyorsunuz. Bakın, seyredenlerin büyük çoğunluğu yüzde seksen beş doksanı kanalıma abone olmayanlar. Bu YouTube'un büyük problemi. E oğlum, taş mı yiyeceğiz? Abone olun. Şimdi biliyorsunuz benim de bir oğlum var. YouTube'da içerik üretiyor. Soruyorlar, abi senin oğlan kaç yaşında? yirmi dört. Ne iş yapıyor? Al, cevap ver bakalım. Fenomen, influencer, YouTuber, ünlü kişi. Bak bunların hepsi birbirine geçmiş acayip kavramlar. Tuna'nın yaptığı iş aslında YouTube'da şu anda benim yaptığım işin biraz daha büyük boyutu. Bunu yapan yüzlerce, binlerce, hatta belki milyonlarca insan var. Bunun adı içerik üretmek. Fenomen dediğimiz şey, baktım şuraya da açtım. Fenomen felsefi bir kavram olarak bak diyor ki, okuyorum. Somut, algılanabilir ve denenebilir olay, olgu ve nesnelere verilen addır. Somut, algılanabilir, olay, olgu ve nesnelere verilen addır. Oğlum bizim bu fenomenler, menomenler dediğimiz benim oğlumun da içine girdiği grup bununla alakalı bir şey yapmıyor ki. O yüzden bu fenomen aynı bütün kağıt peçetelere selpak denmesi gibi, ne bileyim bütün deterjanlara zamanında omo, margarinlere sana yağı denmesi gibi bu çocukların üstüne yapışmış ne iş yapıyorsun? Ben fenomenim demiyorlar. Çünkü fenomen başka bir kavram. Buradaki tanımlara uzaktan yakından bir alakası yok. O yüzden insanları eğer mesleki olarak sınıflandıracaksak, evet artık bu saatten sonra fenomen tanımını ben değiştiremem. Ama ben fenomenim diyen var mı? Çok merak ediyorum. Ben bir sürü YouTube'da, televizyonda işte bu içerik üreticilerinin programlarını, yayınlarını seyrediyorum. Hiçbiri çıkıp ben fenomenim demiyor. Bunu kim diyor? Bu işten anlamayan gazeteci veya gazeteci bozuntusu adamlar diyor. Bunların fenomenlikle, menomenlikle ilgisi yok. Fenomen zaten bunların yaptığı işin tanımına uygun bir laf değil.
Bir tek bizde var fenomen. Biri atmış, herkes o kuyudan o taşı çıkarmaya çalışıyor. Öyle değil. Gelelim influencer lafına. Ben bu konuda ahkam keserim kardeşim. Siyaset biliminde authority and influence diye iki tane kavram vardır. Ve benim okuduğum dönemlerde de eminim hala siyaset bilimi derslerinde sınavlarda soruluyordur. Otorite ve etki arasında ya da authority and influence, what is the difference between authority and influence diye ODTÜ'ye girmiş çıkmış herkese sorulmuştur. Bana da soruldu. Aslında influencer yani etki etmek demek yine bu çocukların yaptığı işe hiç uymuyor. Bakın anlatayım. Otorite demek bir şeye karar verdiğinizde, bir işi yaptırmaya çalıştığınızda eğer elinizde yasal bir yetki varsa, bunu bir sözleşmeye, kanuna, hükme göre yapıyorsanız ve siz oturduğunuz koltuk itibarıyla bunu yapacak yetkiye legal olarak yani yasal olarak sahipseniz buna otorite diyoruz. Örnek verelim. Cumhurbaşkanları, başbakanlar, bakanlar, valiler yapın diyor. Herkes gidip yapıyor ve bunu bir yetkiyle yapıyor. İşte bunun adı otorite. Oldu mu? Eğer olduysa asıl zor tanımlanan influence kelimesine gelelim. Influence yabancı dilde yani İngilizceden kullandığımız şekliyle etki etmek demek. Bir şeye etki etmek demek, fakat bu etkiyi yaratırken sizin bir yasal dayanağınız yok. Ne demek bu? Yani bir otoriteye sahip değilsiniz. Eğer zaten yasal bir koltuğunuz, konumunuz, bir kanuna dayalı yaptığınız bir iş varsa ettiğiniz etki direkt olarak otoriteye giriyor. Bu ikisi arasındaki geçişkenlik ve fark bu. Otoritede yasal bir desteğiniz var. O işi yapmak da sizin hakkınız kanunlara göre. Bunun adı otorite, etki etmek. Bak şimdi. Ben diyelim ki çok etkileyici bir adamım. Şu karşıdaki kahveye gittim. Dedim ki arkadaşlar dünyanın en güzel yeri Düzce'dir dedim. Anlattım, anlattım, anlattım. Adamlar dinlediler. Dediler ki evet, bu Serdar'ın anlattığına göre dünyanın en yeri, en güzel yeri Düzce dediler. Ben ne yaptım? Onlara bir etki yarattım. Bu adamlar da otobüse binip hepsi Düzce'ye gittiler. Dünyanın en güzel yeri diye. Fena değildir. En azından Çerkez peyniri, Çerkez tavuğu falan yesinler gitmişken. Bunun adı influence'dır. Bu benim yaptığım küçük bir kahvede yirmi kişiye diyelim. Bunu daha büyük toplum kesimlerine ulaştıracak gazeteciler var.
Kanaat önderi dediğimiz tanımlanması çok zor bir takım insanlar var. Ama bunlar tanınan, bilinen ve güvenilirliği olan insanlar. Bunu unutmamak lazım. Bir şeyi etkilemek istiyorsanız, onu anlatacağım. Sizin güvenilir olmanız ve biliniyor olmanız lazım. Örnek verelim. Fatih Altaylı. otuz küsür yıllık gazeteci, televizyoncu, güvenilir bir adam mı? Bana göre öyle, sana göre olmayabilir. Çıkıyor bir şey anlatıyor ve gündemi etkiliyor bu anlattığı. Örnek Uğur Dündar. Örnek Abdülkadir Selvi. Ee, bu biraz tartışmalı. Adam bir şey anlatıyor, toplumda gündem oluyor. Toplumda gündem olması yetmiyor. Bazen, örnek veriyorum, Kaz Dağları'ndaki madenlere dur diyelim, orayı koruyalım. Bununla ilgili bir influence grubu kuruluyor. Dernekler, işte bu bahsettiğim ünlü kişiler falan filan bu etkiyle, bu influence'la otoriteyi etkiliyorlar. Bazen durduruyorlar, bazen durduramıyorlar. İşte influence bu demek. Influencer burada çıkıp aa, hu, şampuan alalım, enerji enerji demek değil. Şimdi ben bu konuyu oğlanla geçen konuştum. E baba dedi, o zaman dedi sosyal medyada bir ürünü satmak için etki yaratanlar ne? Onun adı reklam. Bunun karşılığında bir bedel alınıyor. İnsanlar çıkıyorlar oraya, diyorlar ki abi işte üstümdeki tişört şahane, sen de al. Sen bakıyorsun bu adama, ünlü mü ünlü, tanınıyor mu tanınıyor. Diyorsun ki alın bari diyorsun, alıyorsun. Bunun adı reklam. Bunun bir influence'la alakası yok. Reklam bin yıldır var. Sosyal medyayla icat olmadı ki reklam. Sosyal medya icadı olmadan da reklam vardı. Değil mi? Influence konusu kolay, ünlü konusu daha kolay. Tanınan, bilinen kişiye ünlü diyoruz. Bunun bir sebebi olması lazım. Bir, sanatla uğraşan bir kişi olabilir. Müzisyen olabilir, şarkıcı olabilir, tiyatro oyuncusu olabilir. Topluma mal olmuş bir bilim adamı olabilir. Celal Şengör gibi, İlber Ortaylı gibi. Gazeteci olabilir, sporcu olabilir. Olabilir de olabilir. Bilim adamı olabilir. Bak, bizde çok az biliniyorlar ama olmaları lazım. Einstein'ı herkes tanıyor. Ünlü bir kişi, ünlü bir bilim adamı. Ünlü olmak bir grup insanın sizi tanıması demek. Ama bu grup insan küçük bir grup da olabilir, büyük bir grup da olabilir. Derler ki, Serdar abi sen çok ünlü bir adam mısın? Kendi ambalaj camiamda fena sayılmam. Ama ben Tuna'yla sokağa çıktığımda gördüm, kimse beni durdurup abi ambalajcı Serdar abiyle bir resim çektirelim demiyor. Ya demek ki ünlü olmak için belli bir sayının üzerinde insanın sizi tanıması lazım. Bunları yaptığınız zaman, ünlü olduğunuz zaman da biraz evvelki konulara geliyorsunuz. Eğer bu ününüzle siyasete girip Bir makama geliyorsanız ne yapıyorsunuz? Otorite oluyorsunuz. Bak bak. Bu ününüzle toplumla alakalı bir konuyu etki etmek istiyorsanız, Kaz Dağları olabilir, İsrail, Filistin savaşı olabilir, neyse konu, bu ününüzü kullanarak burada bir ses duyurmak, gündemi buraya odaklamak istiyorsanız influence ediyorsunuz, influencer oluyorsunuz. Ha, bu ününüzü buralarda kullandığınız şahane. Fakat sosyal medya böyle tanımlamıyor. Fenomenler. Ulan fenomenler diye yaz, görsellere bas. Bu televizyona çıkan işte bu hapse mapse atılan insanlar çıkıyor karşısına. Alakası yok. Fenomen diye bir kavram zaten yanlış bir kavram. Hadi geçmiş olsun, oturdu buraya, değiştirecek halimiz yok. Influencer çok daha yanlış bir laf. Ha, YouTube'dan örnek veriyorum. Influencer olabilir misiniz? Olabilirsiniz. Size bahsettiğim Fatih Altaylı. Çıkıyor YouTube'da bir kanal kurdu, anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Gündemi etkiliyor. Oraya bir siyasetçiyi çağırıyor, onu konuşturuyor, gündemi etki ediyor. Yani bir influencer oluyor. Ama bizim oğlan gidiyor otuz tane pizza, yirmi tane hamburger yiyor. Bunun toplumla bir alakası yok. Bu bir eğlence. Bunun adı içerik üreticiliği. YouTube'da sizlerin sevdiği yüzlerce, binlerce insan aslında sadece içerik üreticisi. Influencer olmaları için gerçekten topluma etki edecek bir şey yapmaları lazım. Siyasi olabilir, sporla alakalı olabilir, sanatla alakalı olabilir. Ya da insan haklarıyla alakalı olabilir. Ya da dış ilişkilerle alakalı olabilir. Onun dışında yapılan her şey içerik üretmektir. Şimdi bu sosyal mecralardan Instagram'dır, YouTube'dur, TikTok'tur. Hadi LinkedIn'de koydum kapağı şeyini. Orası mesela bomboş bir sosyal mecra. Orada insanlar iş arıyorlar, bir de hava atıyorlar patronlarına, biz çalışıyoruz falan filan. Geçin orayı. Twitter'ı anlatmadım. Neden biliyor musunuz? Çünkü Twitter böyle X mix oldu, bir şeyler oldu. Aslında Twitter çok etkili bir kanal. Ama bu kanalların içinde en tehlikelisi. İki dakikada cacık olursun. İki dakikada seni parça pinçik ederler. Biz orada neler gördük? Benim başıma neler geldi? Onları ileride anlatırım. Orası böyle bir nefret salma yeri. O yüzden de eskiden çok girerdim. Çok da takipçim vardı. altmış yetmiş bin lira kadar çıktı. Hesaplarımı kapattım. Şimdi bir tane küçük hesabım var. Girmiyorum. Bela var orada diye. Gerçekten orada millet böyle saldıracak yer arıyor. Hele hele bizim toplumda. Bir giriyorsun odalar var. Odalarda ne konuşuluyor? İşte yok Polatlar şöyle yaptı babam. Bu bir suç. Bunun ne sosyal medyayla bir sosyal medya kullanılmış burada. Araç. Şimdi bunlar ne yapmışlar? Para aklamışlar. Peki kardeşim asıl soru şu. Kimin parası lan bu?
Değil mi? Şimdi ben evde oturuyorum. Hanıma dedim ki lan hanım hadi biz bir para aklayalım dedim. Hangisi, ne aklayacağız? İllegal bir gelirimiz yok ki. Emekli maaşımız var, üç beş kuruş birikimimiz var, o var. Bizim bir şeyi aklayabilmem için birinin parası olması lazım. Geliri kaynağı belli olmayan. Ya kaynağı belli olmayan parayı aklamış bunlar. Suç. Zaten tutuklandılar, yargılanacaklar. Vergi ödememek suç. Onun da cezası var. Ama bunların hepsini alıp bu içerik üretmek için gerçekten emek harcayan, benim gibi diyeyim, ben daha Tuna'nın yolundan gidiyorum. Pek çok insana haksızlık oluyor. Ben çünkü bunları biliyorum. Bu insanlar yedi yirmi dört bu içerikleri üretmek için emek harcıyorlar. Para harcıyorlar oğlum. Zannediyor musun ki Nusret'teki o hesabı Tuna ödemedi? Çatır çatır ödedi. Ha, ben biliyorum, o ödedi. Oradan oraya gidiyorlar sabahın altısı. Ben götürdüm işte Tuna'yı Adana'ya, oradan Adıyaman'a vesaire. E para kazanıyorlar mı? Allah'a çok şükür geçinip gidiyorlar. Mutlular mı? Mutlular. Bu çocukların ve bunun gibi içerik üretenlerin adı içerik üreticisi. Content Creator. Bugün de böyle kavramlar, tanımlar üzerinden gündemi değerlendirdik. Kalın sağlıcakla. Ha, dur dur. Abone olmayı unutmayın oğlum. Vallahi seyredenlerin yüzde doksanı abone değil. Şuradan abone ol. Görüşürüz.